Merhabalar, emekliye önümüzdeki iki aylık süreçte yüzde altı. Bunu paylaşan isim Merkez Bankası eski baş ekonomisti Hakan Kara. Bir hesaplama yapmış. Özellikle enflasyon verisiyle alakalı emeklilerin ne beklediği noktasında bu son gelişmelerden sonra bazı tahminlerini aktarmış. Bunu sizlerle paylaşacağız. Öte yandan biliyorsunuz TÜİK davası var ve ayın üçüne kadar, önümüzdeki Nisan'ın üçüne kadar bilgi belgeleri vermesi lazım. Fakat tatil dokuz günlük ara ne olacak? Bununla ilgili avukat, e, davanın avukatı çok önemli açıklamalar yaptı. Bunu da paylaşacağız. Erken seçim meselesinde Ertuğrul Özkök bir erken seçim anketi paylaştı. Son gelişmelerden sonra tablo nedir? Artış var mı? Rakam nerelere geldi? Ve genel seçim anketi, Cumhurbaşkanlığı seçim anketini de bu videoda sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Ama hatırlatmamızı yaparak başlayalım. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Hakan Kara dedi ki e, Nisan ve Mart ayı ile ilgili iki aylık toplam enflasyon yüzde altının üzerinde gelebilir. yüzde altının üzerinde olabilir. Bu son gelişmelerden sonra, bu son gelişmeler neye etki etmişti? Akaryakıt zammı, beklenen elektrik zammı, bunlar sadece evinizde oturduğunuz ya da arabanız varsa bunlara etki etmiyor. Her şeye zincirleme bir etki ediyor. Bu da enflasyona sebep oluyor ve beklediği rakamın yüzde altı olduğunu söylemiş. Öte yandan bu yıl sonu bir yüzde yirmi dört tahmini vardı. Bu yüzde yirmi dört tahmin tutmayacak gibi görünüyor. Hem bunu Merkez Bankası Başkanı yukarı yönlü risk arttı diyerek söyledi. Bu da emeklinin hesabını değiştirmiş oldu otomatik anlamda ama rakamın ne geleceğini bilmiyoruz. Hakan Kara diyor ki yüzde altıyı hesaba katarsak diğer sekiz ayda bu hedef tutturabilmeleri için her ay yüzde bir açıklamaları lazım. Yani dolaylı olarak aslında yüzde yirmi dördün tutmayacağını anlatmış oluyor. Peki burada esneme olacaksa, yani bu rakam tutmayacaksa ne kadar bir rakam e, sapması olacak? Bu açıkçası TÜİK'in hem Mart'ta hem Nisan'da açıklayacağı rakamlarla bağlantılı. Mart'ta iki buçuk üçün üzerinde olmayacak şekilde bir rakam bekleniyor. Dün Alaaddin Aktaş yazmıştı. Çok kafa karıştırmadan şunu söyleyeyim. E, bu gelişmeler olmadan önce Temmuz'da beklenilen ortalama rakam on üç ile on beş arası bir enflasyon farkıydı. Fakat şimdi bu rakam on üç on beşin üzerine çıkmış vaziyette. Yıllık olaraksa ortalamalara baktığımızda otuzun üzerine çıkmış olması gerekiyor. Ama tabii bir TÜİK gerçeğiyle karşı karşıyayız. TÜİK'in aylık açıklayacağı verilerin yayınlarını yapıyoruz. Orada işte ekonomistlerin, piyasa katılan işte Anadolu Ajansı olsun farklı ekonomistlerin e, ortalama tahminlerine bakıyoruz. O tahminlerin bile altında TÜİK rakam açıklıyor.
Birçok ekonomist buna bile şaşırıyordur. Yani Hakan Kara tabii burada yazmamış ama biz böyle söylüyoruz da TÜİK'in ne açıklayacağını bilmiyoruz gibi bir detayla karşı karşıya. Şimdi hazır TÜİK demişken TÜİK davasındaki gelişme de şu. Ali Erdem Gündoğan diyor ki TÜİK mahkeme ara kararının gereğini yerine getirmeyecek mi? Neydi o ara karar? Mahkeme TÜİK'ten iki bin yirmi dördün ilk altı ayındaki bu enflasyonu nasıl hesapladığı ile ilgili bilgileri, belgeleri istedi. Peki TÜİK bu belgeleri, bilgileri şimdiye kadar verdi mi? Hayır, vermedi. Peki ne zamana kadar vermesi lazım? Önümüzdeki hafta, yani ayın üçüne kadar vermesi gerekiyor. Ama ayın üçü tatil. Ali Erdem Gündoğan da diyor ki o gün tatil olduğu için bugün vermesi gerekiyor. Yani bugün daha e, tatile girilmediğinden vermesi gerekiyor ama şu ana kadar TÜİK'in böyle bir girişimi yok. Peki diyor, bunları sunmazsa ne olacak? Bu belgeleri, bilgileri vermezse ne olacak? Onu da gelecek bilgilendirme yazımızda ayrıntılı yazacağız diyor. Gerçekten bu TÜİK davasında mahkemenin istemesine rağmen TÜİK bunu sunacak mı, sunmayacak mı bu bilgi belgeleri e, dikkatle takip ediyoruz. Daha önce bir savunma yazısı yazmıştı seksen sayfanın üzerinde. Şimdi bakalım burada hangi detayları verecek. Bu dokuz günlük arayı e, kullanıp ondan sonraki süreçle ilgili mi sunarlar? Açıkçası da, açıkçası da bu bir belirsizlik olarak karşımızda duruyor. Ama Ali, Ali Erdem Gündoğan diyor ki sunmazlarsa e, yeni bir yazı paylaşacağız. Şimdi gelelim erken seçim meselesine. Özellikle dar gelirlerin emekliler açısından seçimle bağlantılı, yani ağırlıklı olarak seçimle bağlantılı bir ülke olduğumuz için ve şu anda bir ekonomi programı uygulanıyor. Bu ekonomi programında da negatif etki aldığı için dar gelirler emekliler. Çoğu kişi diyor ki bir erken seçim olur mu? Ertuğrul Özkök bu İmamoğlu gelişmelerinden sonra önüne gelen bir anketi önümüzdeki günlerde kamuoyuyla paylaşılacağını söylüyor. Kendisi daha öncesinde açıklıyor bunu. Adını vermiyor anket şirketinin. Diyor ki benim önüme gelen e, erken seçim anketinde erken seçim isteyenlerin oranı beş puan artarak ilk defa yüzde altmışı geçmiş diyor. İlk defa erken seçim isteyenlerin oranı yüzde altmışın üzerine çıkmış diye bir detay eklemiş. Bu erken seçim isteyenlerin oranının artması, daha doğrusu hani muhalif e, taban açısından değil de iktidar kanadında da, özellikle iktidara daha önce oy vermiş, kararsızda bekleyen seçmen kitlesinde de e, önemli bir etki iktidarın okuması açısından. Ama bu erken seçim meselelerinin e, önümüzdeki günlerde nerelere evrileceği benim açımdan biraz muhalefetin tutumuyla da ilgili. Yarın bir miting yapacaklar. Hatta erken seçim ve İmamoğlu için imza toplayacaklar. yirmi yedi milyonun üzerinde bir hedef koydular. Bunları da takip ederiz. Şimdi başka bir son gelişmelerden sonra genel seçim anketine geçelim. Veri analisti Murat Kuzul, Kızılboğa e, Türkiye geneli bir e, anket paylaştı ve bu anketin sonuçlarına baktığımızda AK Parti'nin yüzde otuz virgül iki, C H P'nin yüzde otuz beş virgül bir, E, M H P'nin yüzde yedi virgül iki, DEM Parti'nin yedi virgül dokuz olarak görüyoruz. Bunun dışında Yeniden Refah Partisi beş virgül sekiz, e, Zafer Partisi beş virgül beş, İYİ Parti de üç virgül sekiz olarak görünüyor. Cumhurbaşkanlığı için de sormuşlar. Tabii burada hem İmamoğlu'nu hem Mansur Yavaş'ı ayrıyetten de e, Erbakan'ı, Fatih Erbakan'ı ekleyerek, Cumhurbaşkanı'nı ekleyerek bir anket yapmışlar. Orada dört adaylı seçimde çıkan sonuç Cumhurbaşkanı otuz dokuz virgül sekiz, İmamoğlu otuz virgül altı, e, Mansur Yavaş yirmi üç virgül dört, Erbakan altı virgül iki diye Mart anketini paylaşmışlar. Tabii İmamoğlu'nun son yaşananlardan sonra etkisi anketlere nasıl yansır? Bunu da hep birlikte göreceğiz. Bir farklı ankette ise, bu anketin dışında bir farklı ankette ise mesela İmamoğlu Erdoğan'ı sorduklarında İmamoğlu elli dört virgül sekiz, Cumhurbaşkanı Erdoğan kırk beş virgül iki çıkıyor. Burada çok önemli bir detay var. Onu sonda paylaşırım. E, ikinci bir sorudaysa Mansur Yavaş sormuşlar. elli üç virgül altı, kırk altı virgül dört. Şuraya tekrar dönelim. Burada dikkatinizi çeken bir şey var mıdır? dört aday görüyorsunuz. Burada DEM adayı yok. Ee, o aday olmadan, yani çünkü orada daha bir pozisyon belirlenmiş değil. O aday belirlenmeden ona göre bir oy e, dağılımı yapılmış. Dem, e, Dem'in ne yapacağı, iktidarla birlikte hareket edecek mi etmeyecek mi meselesi ya da muhalefetle mi hareket edecek meselesi bir belirsizlik şu aşamada. Oradaki e, belirlenme olduktan sonra da anketlerde değişiklik olabilir. O detayı da ekleyelim ve Konda'nın yine İmamoğlu ile ilgili bir anketi oldu. Konda şunları sormuş. İmamoğlu'nun tutuklanması hakkında ne düşünüyorsunuz? Doğru buluyorum diyenler yüzde yirmi altı, yanlış buluyorum diyenler yüzde elli üç, fikrim yok diyenler de yüzde otuz bir şeklinde çıkmış. İmamoğlu'nun şahsı dışında sokaklardaki eylemler, hani hep şöyle bir şey var ya, bir kesim biz İmamoğlu için çıkmadık, işte adalet için çıktık, ekonomi için çıktık, belirsizlik için çıktık diyen bir kesim var ya, orada İmamoğlu'nun bu anketine göre daha farklı bir veri çıkıyor ve sokağa çıkanların yüzde yetmiş üçü, onu da şöyle paylaşmak istiyorum, eylemlere aslında destek veriyor. E, ama şöyle bir destek tabii, yüzde yirmi civarında, yanlış bir rakam vermek istemem, yüzde yirmi bir civarında e, diyor ki eylemler haklıdır. Yüzde elli ikisi diyor ki düzen bozmadıkça eylemler haklıdır. Yani e, bu hep şey var ya, işte kamu düzeni bozulmasın, kargaşa olmasın, kaos çıkmasın meselesi. Yani totale baktığınızda yüzde yetmiş üçlük e, genel anlamda bir destek söz konusu. Yüzde yirmi yedisi de eylemler haksızdır diyerek cevaplandırmış Konda'nın anketine göre. Peki bu e, videoyu paylaşmak istedim. Hem bu yüzde altı meselesini, hem TÜİK davasındaki son gelişmeyi, hem de bu erken seçim ve genel seçim anketlerini. E, değerli izleyenler, yine e, bir gelişme oldukça, bir konu oldukça e, sizlerle paylaşmaya çalışırız. E, tabii bir bayram sürecine giriyoruz, bir ara vereceğiz ama yine altını çizerek söyleyelim, bir gelişme olur, son dakika gelişmesi olur. E, size e, yine kanalımız aracılığıyla bunları paylaşırız. Teşekkürler. Çıkmadan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güzel akşamlar dileriz.